Bu benim kitabı okuyun, ona göre bir daha yapın. Konferansını yapacaksınız. Bir dahaki sene. Hazreti Meryem'e Allah kocasız bir çocuk verdi, İsa peygamber de peygamber. Bu niye? Niye Allahu Teala Hazreti Meryem'e kocasız bir efendim bakire bir kadına bir çocuk verdi, erkek çocuk? Siz mi dersiniz dünya erkeksiz olmaz? Aha sana bir çocuk, hem peygamber hem de babası dedi. İşte inkılap bu. Meryem olayı kadın haklarının zirveye ulaştığı nokta. Bunu böyle bileceksin. Hazreti Meryem'in İsa'yı doğurması, bakire olarak doğurması kadın haklarının bir numarasıdır. Bunu böyle alacaksın. Yoksa öyle bir hikaye. Allah anlatıyor işte böyle oldu da doğurdu onu da işte efendim işte şöyle oldu da böyle oldu da falan. O ayrı bir şey. Ama esas bu konu işte siz erkeksiz dünya olmaz mı? Aha. Bak bugünkü tıp kadının vücudundaki kök hücre ile döllenme yaparak çocuk dünyaya geliyor. Evet, kadının vücudu böyle. Onun kök hücresi. Bugün bile böyle bizim Karadeniz'de. Bizim Karadeniz'de erkek çocuk doğduğu zaman kaynana bakarsın çumur yapar. Çumuru bilir misiniz? Aa, muhlama bilmez de anlatayım size. Yağ eritir, tereyağını eritir, mısır ekmeğini doğrar ona, peyniri de koyar ona, karıştırır getir. Çok kuvvetlidir. Ben hafızlığa giderken annem yapardı bana. Hala cahiliyet dönemini yaşıyoruz. Kız çocuğu doğup da kurtulan cahildir. Bugün ben görüyorum, bana çok telefonlar geliyor. Kız çocuğu olmayanlar, erkek çocuğu olmayanlar telefon ediyorlar bana, bahane arıyor, evlenecek, evlenecek, filan, cart, curtu. Biz memnun olduğumuz için hoca olarak bize telefon ediyorlar. Diyorum telefona, ya senin büyük servetin var. Bak Hazreti Peygamber ne buyurmuş? Bir tane kızı olup da namusuyla, iffetiyle kocaya veren, o kız ona cehenneme perde olacak ateşine. İki kız veya üç kız büyütüp verirse benimle cennette komşu olacak diye parmaklarını böyle yapıyor. Bu iki üç tane hadistir, bunlar varyantıdır. Şimdi bir erkek için var mı böyle? Var mı böyle bir söyle? Getirin var bak. Ha, şimdi neden acaba o Araplarda İsrailoğullarında kadına böyle bir muamele yapılmış. Bugün Türkiye'mizde hala bu var. Hala tefsirlerde, hala kitaplarda. Uykuda onun sol eğ kemiğinden almış eti Hazreti Havva'yı yaratmış. Onun için eğ kemiği eğri olduğu için kadın eğridir. Doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Aynen kitaplarda böyle yazıyor. Aynen tefsirinde de yazıyor, diğer kitaplarda da yazıyor. Eğ kemiğinden yaratıldığı için kadın eğridir ve onu doğrultamazsın. Doğrultmaya kalkarsan kırarsın. Şimdi bak, bu arkadaşlar, bunu anlatacaksınız imam arkadaşlar, müftülerim, bunları anlatacaksınız. Bu İsrailiyat hikayesidir. Bugünkü Tevrat'ın, asıl olmayan Tevrat'ın Genesis bahsinden geliyor bu. Bak burada var, bunları vermişim burada. Ama ben bakmadan konuşuyorum. Orada Hazreti Adem'e uyuttuğunu ve ondan Hazreti Havva'yı yarattığını, baktığı zaman da bu kimdir dedi, bu benim hanımım dedi, benim parçamdır dedi. Aynen Tevrat'ta böyle geçiyor. Genesis kitabında. Halbuki bu yalan. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kadın erkeğin eğ kemiğinden yaratacak. Bir eğ kemiğinden yaratılacak olacak eğri, ama o erkeğin içinde var 14 tane eğri kemik olacak doğru. Bu nasıl oluyor bu ya? <laughs> Yani Hazreti Adem'in içinde var 14 tane eğri kemik. Ama bir tanesinden oluyor, yaratılan oluyor eğri, o olacak doğru. Şimdi şu hatayı görüyor musunuz? Yalana bak. İki, açarsınız Nisa suresinin 1. ayetini, açarsınız Araf suresinin 189. ayetini, orada Adem peygamberle hiç bu zamirlere baktıkları yok bizimkilerin. Hiç nefsi vahide müennestir. Yok efendim, nefsin kendisi müennestir kardeşim. Bu kadar basit. Nasıl bunu Adem yapabilirsin? Yani nefis kelime olarak Arap gramerinde müennestir. Bunu Hazreti Adem yapamazsın ki. Nefis orada cevher anlamına geliyor. Adem ve Havva annemiz bağımsız olarak o cevherden yaratılmışlar efendim. Bakınız. İşte Kur'an-ı Kerim'in devrimi bu. Kadının yaratılışı hakkındaki yanlış düşünce der ki kadının eğri olduğunu, kadının efendim yanlış iş yaptığını, o yaratılışından kaynaklandığını söylüyorlar. İşte bizim kitaplarımızın tamamı bu. İki büyük neden var bu?
Kadın insanı cennetten çıkarmıştır. Bak şimdi bize anlatılan, bugün bile ilahiyatta profesörün inandığı bu. Bakın bakın bakın. Bana söyledi bu. Kadın yarı şeytandır dedi. Niye dedim? Dedi, şeytan onu kandırdı, o da kocasını kandırdı, insanı cennetten çıkarmıştır. Haram meyveden yedirmiştir, memnu ağaçtan yedirmiştir dedi. Ne diyorsun sen dedim ya? Sen ne diyorsun ya dedim. Sen Kur'an-ı Kerim biliyor musun? Bakın, gene İsrailiyattan gelen bir olay, gene Genesis bahsinde olan bir görüştür bu. Efendim bizim Kur'an'la alakası yok. Yani cennette şeytan Havva annemizi kandırmış ilk defa. O da koca, o yemiş, ondan sonra demiş kocasına bu çok tatlı bir meyve, bundan ye. Yiyince cennetten kovulmuşlar. Onun için kadın şeytanla insan arasında bir yarı mahluk. Şimdi bunu açın tefsirleri, açın kitapları, bak. Oysa ki şimdi bakın söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de böyle değil bu. Bu bir kadına iftiradır efendim. Bak, gidersiniz 120 olması lazım Taha suresinin sondan ikinci sayfasına. Fevesvese ileyhi şeytanu kâle ya Ademu hel edulluke ala şeceretil huldi ve mulkin la yebla. Bakın şimdi, bakın bu ayeti. Bu ayeti ne okuyacaksın be kardeşim? Tefsir yazmış adam, memleket kitabı yazmış adam, koskocaman profesör adam. Bak Allah diyor ki fevesvese ileyhi hi müzekker zamir. Eşşeytani gâle ya Ademu, ya Hava demedi bak, Adem'u dedi. Ey Adem. Şeytan Adem'e vesvese vererek diyor. Hava demiyor, bak hava yok burada. Adem'e vesvese vererek dedik ona, sana ebedilik ağacına işaret edeyim. Hel edüllüke alâ şeceratil huldi ve mülkillâ yeblâ. Tükenmeyen bir iktidara sana işaret edeyim mi dedi. Kime dedi? Adem'e dedi şeytan. Havva yok ki burada. Eğer çıkarırlarsa Havva'yı ben profesörlük diplomamı yırtacağım dedi. Bu kadar edepsizlik yapılmış Kur'an'a. Kur'an'a bu kadar edepsizlik yapılmış. Kur'an'a bakmadan konuşulmuş. Ve İsrailiyattan konuşulmuş. İşte size ayet. Ha, ilk defa Adem'e vermiş vesveseyi. Sonra Adem'le beraber Havva'yı da takmış oraya. Fevesvese lehume şeytanu. Nerede? Araf suresinin ikinci sayfasında. İkisine birden vesvese veriliyor. Bak şimdi. Önce Adem'e, sonra hanımını da kattı oraya, ikisine beraber verdi. Ayet ne? Lehuma. Lehuma batsın gözüne. Bu lehuma gözüne batsın senin.
Yani değerli kardeşlerim, derdim benim büyük. Bu Kur'an'a hakaret etmişiz biz. Demek ki bu iki şeyden dolayı kadın aşağı görülmüş. Erkeği, insanı cennetten kovmuş ve eğ kemiğinden yaratıldığı için kadın eğridir denmiş ve işte bu muameleye tabi tutulmuştur. Şimdi ben müftü arkadaşlarıma, imam arkadaşlarıma bugünü milat kabul edecekler. Ha bu konuştuğum sözler. Gidecekler o ayetlere bakacaklar ve o ayetleri halka anlatacaklar. Mahşerde fitil fitil vururlar alırım. Şimdi demek ki Kur'an-ı Kerim bu iki yanlış anlayışı düzeltiyor. Ayrı ayrı bir cevherden yaratıldılar diyor. Kemiği meselesi yoktur efendim. Halbuki 79-80. Hadisi olacak. Kitab-ı nikahta olması lazım galiba Buhari'nin. Dıl kelimesi geçiyor. Bu dıl kelimesine eğri kemik olarak demişler. Halbuki dıl kelimesinin Rakıb-ı İsfahani Ahkam-ı Kur'an isimli kitabında diyor ki hayır, bu dıl kelimesi psikolojik olarak nazik yaratılmış anlamına gelir kadının. Eğri değil. Psikolojik olarak nazik yaratılmıştır. Anladın mı şimdi? Şimdi o hadise yanlış mana veriyorlar. Hadisteki kelimeye yanlış mana veriyorlar. Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorlar. Buyurun işte kadının zulmü buradan kaynaklanıyor. Kaynağını söyledim size. Nereden geliyor bu hal? Bu kadın haklarını ayaklar altına almanın suyunun nereden çıktığını söyledim size. Bu kadar derine getirdim işi. Çünkü o kitabımda da var, bunları konuştum. Şimdi daha aileye geçeceğiz. Ondan sonra gençliğe geçeceğiz. Zamanımız azalıyor. Kaç dakika olduğunu sen takip et. Bana söyle, ben öyle gideceğim.
Şu anda yarım saat.
Şimdi kaç? Yarım saat mi oldu? Geçti tam. 2 saat buradayız değil mi? Evet, evet değil de. Süleyman Hoca'ya yaklaşır bir konferans oldu. Yakışır bir konferans oldu.
Teşekkür ederim.
Şimdi Türkiye'nin en iyi müftüsünüz siz. Onun için en iyi konferansa buraya yakışır. Evet. Şimdi Sadece bu mu? Yani Kur'an-ı Kerim kadına sadece bunu mu yaptı? Hayır. Kur'an-ı Kerim kadına miras hakkı tanıdı. Cahiliyet döneminde kadının miras hakkı yoktu. Babasının malından hak almazdı. Anasının malından hak almazdı. Erkekler alırdı, kadınlar mahrum bırakılırdı. İşte geçen televizyonda, geçen haftaki teke tekte bunu konuştuk. Allahu Teala kadına eşit hak tanımıştır. Emeğine göre. Babasının malına para şey katıyorsa ekonomik değer eşit. Katmıyorsa erkeğe bir, kadına yarım. Katmıyorsa. Ekonomik değer katmıyorsa. Bu emekle alakalı bir konudur. Kadının emeğini, erkeğin emeğini Kur'an-ı Kerim kutsuyor. Ve o kutsamanın paralelinde mirası dağıtıyor Allah-u Teala. Ama şu bir gerçek ki kadına miras hakkını Kur'an-ı Kerim 1400 sene evvel tanımıştır. Devrim orada yapılmıştır. Nerede batıda kadın hakları? Nerede? Kadının oy hakkı yoktu. Oy, oy! Benim Hazreti Ayşe'm 4000 küsur hadis rivayet ediyor, öğretiyor. Profesör! Batı'da kadının oy verme hakkı yok yani. Ortaçağ zihniyetinde. Bu bir. İkincisi, kadına şahitlik yapma hakkını tanımıştır. Nerede şahitlik yapacak cahiliyet döneminde? Oysa ki olaylara şahitlik etme, mahkemeye gitme, mahkemeye çağrılıp orada gördüğünü anlatma, şahitlik yapma hakkını tanımıştır. Bak kısaca geçiyorum onları. Teker teker. 3. Kadına kocasından ayrılma hakkını tanımıştır. Bak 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 bak. Yani bizim Anadolu'da ne var? Burada da var galiba tahmin ediyorum. 3'ten 9'a şartım olsun attım seni dışarı. 3'ten 9'a şartım olsun dedi mi bitti. Boş oldu. Böyle bir şey yok efendim. Böyle bir şey yok Kur'an-ı Kerim'de. Mahkemeye gitmeden kadını boşayamazsın efendim. Kur'an-ı Kerim, ayet bunlar. Peygamberin uygulaması var. Hazreti Zeynep boşanmak istiyor. Zeyd de boşamak istiyor. Boşayamadı, peygambere geliyor. Biraz evvel Hafız Efendi'nin okuduğu ayet oraya geldi kaldı.